Sayın Başkan, Sayın Başkan, süreyi tekrar başlatır mısınız? Başkan, tekrar başlatır mısınız? Evet. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İçişleri Bakanlığı bütçesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Buraya gelirken şöyle düşündüm. Sayın Bakan böyle erken erken konuşmayı çok seviyor. Dedim ki keşke erken hiç konuşmasa. Hatta hiç konuşmasa, görevi olan ülkeyi huzura kavuşturmak, iyi bir ülke yönetmek, özgür bir ülke yönetmek için keşke çalışsa dedim. Ancak bunun böyle olmadığını size birkaç örnekle göstereceğim. Erkenden konuşuyor. iki bin on dokuzda dedi ki terörü yüzdük yüzdük kuyruğuna kadar getirdik, bitirdik elhamdülillah dedi. Bir yıl sonra yedi bin dört yüz operasyon yaptık dedi terörle ilgili. Ya arkadaş, biten terörle ilgili niye yedi bin dört yüz operasyon yaptın? Bu ne lahana, bu ne perhiz, bu ne turşu. Şimdi bunu bitirdik dedi. on iki Kasım'da, bakın daha bir ay önce partisinin Bilecik toplantısında dedi ki yüz yirmi terörist kaldı dedi. Ayakkabı numaralarını zaten bütün Türkiye biliyor. Sayın Bakan onu da söyledi. Üzerinden yirmi dört saat geçmeden, yirmi dört saat İstanbul'un göbeğinde, Taksim'de, İstiklal Caddesi'nde bir terörist, ki terörü her türlüsünü lanetliyoruz, elini kolunu sallaya sallaya bin iki yüz kameraya poz vere vere gitti bombayı patlattı. Bir tanesi beş yaşında evladımız olmak üzere altı canımız hayatını kaybetti. Ne yapıyordunuz Sayın Bakan? Önceden konuşup her şeyi hallediyordunuz ya. Terörü bitiriyordunuz ya. Bu canlar giderken ne yapıyordunuz? Ne yapıyordunuz bu canlar giderken? Konuşma yaptıktan dağdaki içeri giriyor. Sınırlar kevgir olduğu için içeri giriyor. Sınırları kontrol edin biraz. Dolayısıyla bu terör bitti dedikleri terör, her hafta iki üç tane kahraman Mehmetçiğimizin şehit haberini alıyoruz.
Arka... Sayın milletvekili, biraz sonra da AK Parti grubu konuşacak lütfen.
Terörü Millet İttifakı elbette bitirecektir ama iki bin ikide siz geldiğinizde sıfıra yakındı. Getirdiğiniz nokta kahraman polisimizin, Mehmetçiğimizin, askerimizin terörle mücadelesidir. Sizin siyasi şovunuz asla değildir. Şimdi Terörle mücadele eden mafya, kara para aklamaya gelelim. Türkiye yedi yıl sonra tekrar F A T F'nin mali görev eylem gücünün listesine göre tekrar gri listeye indi. Böyle giderse de kara listeye gidecek. Kimlerle anılıyor? Söyleyeyim. Bahamalarla, Kamboçya'yla, Angola'yla, Nikaragua'yla alınıyor sayenizde. Böyle tabii sayenizde öyle alınıyor. Sizin görevinizi düzgün yapmamanız yüzünden Türkiye bugün bu ülkelerle birlikte anılıyor. Ama Sayın Bakan ne yapıyor? Meşhur U dönüşleriyle her şeyde yaptığı gibi olayı kendine siyasi şova çeviriyor. Sayın Grup Başkan Vekilimiz söyledi. on bin dolar aran siyasetçiyi bekliyoruz. Aradan bir yıldan fazla geçti. Hiçbir şey yok. Cumhurbaşkanına o zaman parti başkanı iken söylediği lafları nasıl U dönüşüyle çevirdiğini de biliyoruz. FETÖ, FETÖ'yle mücadele ediyoruz diyor. Kendi ilçesine, Of'a atadığı kaymakam FETÖ'cü çıkıyor. Onu ortaya getiren savcıyı görevden alıyor. Nasıl FETÖ'yle mücadele? O da belli değil. Arkadaşlar, gerçekten geldiğimiz nokta ülkenin algılarla, hamasetle gerçekten kopmuş ve biraz önce yaşadığımız kendi durumunu konsolide etme, ülkeyi başka konulara çekmekle meşgul eden bir iktidarla karşı karşıyayız. Geçen sene ben bu kürsüden bir fotoğraf gösterdim. Hani bu birazdan da göstereceğiz. Bir sürü fotoğraflar. Bir tane daha göstereyim. Bu fotoğraflardan birini gösterdim. O zaman S B K Holding ile ilgili gösterdik. Sayın Bakan oradan saldırdı. Şimdi Brezilya'da uçakta bir nokta üç ton kokain yakalayan uçağın sahibi. Ne yapıldı bununla ilgili? Hiçbir şey yapılmadı. Ama Sayın Bakan bunlarla ilgili mücadele yapacağına kalktı bize onlarca defa hakaret etti. Geldi Plan Bütçe Komisyonu'nda onlarca defa hakaret etti. Burada tutanaklar. Hepsi tek tek yazıyor. Yüce Meclis'in tutanakları bunlar. Ben kendim yazmadım. Ben burada aynı sözleri ağzıma alıp
Tamamlayın sözlerinizi.
aynı sözleri ağzıma alıp da bakanın seviyesine inecek değilim. Ama bunlarla ilgili bunlarla ilgili dava açtık. Bursa'da dava açtık. İki mahkeme tazminat davası ceza verecekken son mahkemede hakim değiştirildi. Hani tarafsız ve bağımsız yargı var diyorlar ya. En güzel örneği talimatla bakan talimat vermiş, yerine gelen hakim de davanın reddine karar verdi. Arkadaşlar, istediğiniz kadar bunlarla uğraşın, onlarla istediğiniz kadar uğraşın, ayarını bozduğunuz kantar gün gelir sizi tartar diyorum. Ve bu Yüce, Yüce Genel Kurul'un, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Büyüklüğüne ve vehametine yakışır bir şekilde bütçe olmasını diliyorum. Sayın Bakan da umarım bunları dikkate alır. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Murat Bakan, buyurun.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İçişleri Bakanlığı bütçesi.